seksen üç yılının yazında geldim dünyaya, Kırşehir'de. Adımı Engin koydular. Değiştiler sonra, Çağlar kaldı kimlikte. Bir müstakil evde, hala ebe dede, birlikte büyüdüm, iç içe. Kader yüzünü göstermeye başladı zaman ilerledikçe. Askerden geldim, bir yar aldım köyümüzden, kendimizden. Mutluluk iki yıl sürdü, her şeyi kaybedip iflas edenden. Yokluk tükenmişlik haber saldı, açtı kollarını gurbet ellerden. Yavrularım ağladı ardımdan, biri ana karnında, diğeri beşikten. Dayım Ali Kayseri'de teslim etti, rahmetli polis Ali'ye.
Bilemedim
Bir İran'a gittim geldim, dedi felek yapacaksın bu işi haliyle.
kadri,
on altı yılda otuz dört devlet oldu dünden bugüne.
hata benim
Babasız büyüdü evlatlar, babalık benim neyime.
benim suç benim.
İnternet çıktı, aha kara oğlan meşhur oldun dediler.
Elimin
Kırşehir'in asfalt kovboyu, ekranlara hoş geldin dediler.
zehri
Sevinci, kederi bizle paylaşıyorsun, binlerce insan izliyor dediler. Dertli gecelerinde binde biri gözyaşını silmez demediler. Dost diye gelenler çaldılar bir bir hayallerimi. Kimseye açılamam, üç beş kişi bilir derdimi. Yine çalmasınlar diye kara asfalta gömdüm geri kalan hayallerimi. İşte böyle gidiyorum. Bilmiyorum gündüz mü gece mi? Ana baba yar, bir de evlat hasreti hiç taşlaşır mı yürekte? Zaten kardeşler dağıldı, her biri bir gurbette. Koyun toprağı kokuyor burnuma, asfaltın üstünde. Bütün Avrupa'yı verseler, kervansarayım gönlümde zirvemde.
Bir günden bir güne
Hasret, yorgunluk yürekte, yer kalmayınca dile vurur, kağıda dökülür.
körümüş
Milyonlarca kilometreden sonra geri dönmek olmaz, karlı dağlar diz çöktürür.
görmediyse
Çaresizlik bu işte, kara olan gurbette teker döndürür.
boşa mecnun eylemişsin ben
Hangi bir teselde bu yürekte yangını söndürür?
Hayatın gerçek yüzünü paylaştım hep sizlere ekranlardan. Kadere sitem olmaz. Ben umudu kesmedim yarınlardan. Selam olsun insanoğlu güzel insanlara, bilmediğim topraklardan. Her şeyi gönlünüzce yaşayın, dilerim Allah'tan. Kendi hayatını dinlediniz Tırcı Çağlar'ın ağzından.